Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. T Y T kampının kimyanın temel yasaları bölümüyle devam ediyoruz. Sen, sen nereye bakıyorsun? Bana bakar mısın lütfen ya? Manzarayı görüp dersi unuttu. Bak bana diyorum, bana bak. Hah, böyle. Bana dön. Ders işliyoruz burada. Öyle. Aa, iki manzara görüp dersi unutacaksan olmaz yani. Bu sene dersini işle. Seneye tamam, söz söz. Seneye sen de geleceksin, tamam. Hadi o zaman. Hadi ne yapalım? Kimyanın temel yasalarına dönelim mi? Kampın sekizinci videosu kimyanın temel yasaları. Yeni izleyenler için bir daha uyarıyorum ki arkadaşlar bunlar özet, özet, özettir. Özellikle kimyanın temel yasaları tamamen, tamamen, tamamen örnek çözme ile ilgilidir. Bu yüzden kimyanın temel yasalarını çok bilmeyenler için bu özet video hiçbir işe yaramaz. Çünkü örnek çok az, burada konuyu hatırlatacak kadar örnek var. Böyle çok aşırı soru içermiyor. Aşırı soru içerdiği zaman zaten özet videosu olmuyor. Kütlenin korunumu kanunu ile ilgili iki bin on ikide soru çıktı. Kütlenin korunumu ile ilgili arkadaşlar Anthony Lavoisier buldu biliyorsunuz. Herhangi bir fiziksel veya kimyasal olayda tepkimede harcanan maddelerin kütleleri toplamı, ürünlerin kütleleri toplamı ne eşittir biliyorsunuz. Yani fiziksel ve kimyasal hiçbir olayda kütle değişmez. Bu olaylarda kütle değişimi önemsizdir. Niye önemsizdir? E değişmediği için. Yani değişmeyen bir şeyin değişimi neden önemli olsun? Değişmiyor ki zaten. Anladın değil mi? Kimya ile ilgili değil ama fizikte gördüğümüz nükleer olaylar var. Hani alfa, beta, gamma, hidrojen bombası, atom bombası falan var ya. Fisyon, füzyon olayları, Çin, yapay güneş yapıyor. Bu olaylarda kütle korunmaz arkadaşlar. Nükleer olaylarda kütle azalır ama fiziksel, kimyasal bütün olaylarda kütle korunur. Cepte. Bu konuyla ilgili daha çok sabit oran, katlı oranla beraber soru çıkıyor. Yani doğrudan kütlenin korunumu ile ilgili soru az. Sabit oranlar kanunu iki bin on beş Proust buldu. Bir bileşik oluşurken o bileşiği oluşturan elementlerin kütleleri oranı sabittir. Anlaştık değil mi? Mesela suda neydi? iki gram hidrojen, on altı gram oksijen. Birleşme oranı ne? bir bölü sekiz. Size soruda verilen sabit oran o bileşiğin tarifidir. Nasıl sana yemek tarifi verildiğinde ölçüleriyle beraber veriliyor, sana da ölçülü olarak verilir. Yani soru sana x iki y için sabit oranı üç bölü beş olarak veriyorsa, pardon ekran kaydı biraz özür diliyorum arkadaşlar. Ya şu tebdili mekanda olduğumuz için böyle ufak tefek aksaklık olabiliyor. Soru sana x iki y'nin üç bölü beş olduğunu söylüyorsa bileşikteki toplam x'in toplam y'ye oranı üç bölü beş. Anladın değil mi? Senin bir daha iki ile çarpmana gerek yok. Sabit oran veya kütlece birleşme oranı bileşikteki elementlerin toplam kütlesi oranı sana o bileşiği nasıl yapacağını veriyor. Diyor ki arkadaşım sen bu bileşiği oluşturacak mısın? X'ten üç, Y'den beş gram.
Ha, eğer sana herhangi bir şekilde atom kütlesini sorarsa veya sana atom kütlesi lazımsa, yani bir tane X bir tane Y lazımsa, o zaman sen şunu diyebilirsin. iki x'in bir y'ye oranı üç bölü beş ise x'in y'ye oranı üç bölü on. Çaktın değil mi? Anlaştık mı? Hadi hemen bir iki örnek, bir iki örnek. Çünkü hani yasaların konu kısmı çok kısa. Örnekleri uzun, soru tipleri çok çözeceksin. Bir iki örnekte hemen atlayacağız. Daha sonra nereye? Katlı oranlara geçip videoyu bitireceğiz. Yani yasaların tekrarı çok uzun yer tutmayacak. M gram X ve N gram Y kullanılarak en fazla M gram bileşik oluşmuş. Şimdi kütlenin korunumu yasası cepte. Girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine, daha doğrusu harcananların toplam kütlesi oluşanların toplam kütlesine eşit olacak. Ekstra bir bilgi daha aktarıyorum. Ekstra bir bilgi daha aktarıyorum. En fazla diyor ya. En fazla tam verim demek. Aynı şey. En fazla veya tam verim oluşması için ne olması lazım biliyor musun? En az biri bitmeli. Mantıklı olan da bu değil mi? Hani bunu ezberlemene gerek yok. Sen elinde X de var, Y de var. E, bileşik oluşturmuyorsun. Nasıl bu en fazla? Bu en fazla oldu mu hiç? E, halen oluşturabilirsin. Niye oluşturmuyorsun? Benim keyfim böyle istedi. En fazla bu böyle olur mu? En fazla olması için elindeki maddenin en az biri bitecek. E hocam X bitti, Y var. Bu en fazla olmuyor ki, Y var tatlım. E, X yok. Tek başına Y ile oluşturabilir misin? Bak, elinde olan imkanlarla en fazlayı oluşturmak demek en az birinin bitmesi demek. Şimdi M gram X ve N gram Y'nin en az birini bitirecek şekilde M gram bileşik oluşturdum. E X bitebilir mi? X bitse M gram harcasan biraz da Y harcamak zorunda olduğun için X'te M harcadın ya, M'den daha fazla bileşik oluşması gerekmez mi? Gerekir. Dolayısıyla biten X değil. Y'den N gram harcadın. Toplam M gramda bileşik oluştu. O zaman kütlenin korunumu yasası M eksi N gramda X harcadın. E, M eksi N gram X harcadıysan M N'den büyük bir değerdir demek ki. Tepkimede X'ten bir miktar artmıştır. E, Y bitti dedim ya. X'ten M vardı. M eksi N girdi. X'ten toplam bu kadar madden var. Bu kadarını harcadın. Eşittir. Kaç gram arttı? Tam olarak N gram da X'ten arttı. Şimdi bak çok dikkat, çok dikkat, çok dikkat. X Y'nin kütlece birleşme oranını soruyor. Ne dedim ben sana? Sana X Y ikiyi vermiş, X Y soruyorsa, yani soruda herhangi bir şekilde bir tane elementin kütlesi soruluyorsa o zaman formül önemli. Birinci şık için, ikinci şık için formülü kullandık mı? Kullanmadık. Formül lazım değildi. Hep X Y iki oluşturuyorduk. Şimdi önemli. Şimdi X'ten ne kadar harcadım ben? M eksi N gram. Y ikiden ne kadar harcadım? N. O zaman X Y ikinin birleşme oranı bu. Peki X Y'nin birleşme oranı? Bir tane X'e M eksi N dedim. Bir tane X yine M eksi N. İki tane Y'ye N dedim. O zaman bir tane Y N bölü iki. O zaman birleşme oranı M eksi N bölü N bölü iki. Bu iki paya gelecek. iki M eksi iki N bölü N. Evet, X Y'nin birleşme oranı bu.
Arkadaşım, kimyanın temel yasaları çok soru çözmeni isteyen bir konu. Çok soru çözmezsen kimyanın temel yasalarından başarılı olamazsın. Kimyanın temel yasalarını yapamıyorsan kimyasal hesaplamalarda da sıkıntı çekersin. Hep oran orantı. Kimyanın temel yasaları oran orantıyla doğrudan ilgilidir. Oran orantı iyi değilse önce oran orantıyı tamamla. Sonra gel kimyanın temel yasalarını tamamla. Sonra kimyasal hesaplamalara geç. Bu üç konu birbiriyle çok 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 ilgili. T M sen, dilsen, A Y T yapmayacaksan, yasaları anlamıyorsan, orantın zorsa yasaları hesaplamalara geçebilirsin. Bak, yasalar mol hesaplamalardan son on iki yılda bir sınavda en fazla bir soru çıktı. Yasalar mol hesaplamalarda son on iki yılda bir sınavda, ilk sınav için soruyorum, kullanıyorum. En fazla bir soru çıktı. Bir soru eksik yapabilirsin. altı veya beş nette sana yeter ama sayısalsan A Y T için de bunlar şart olduğu için bu konuları es geçemezsin. Eşit kütlede C ve H iki aldın, seksen dört gram bileşik elde edildi. Şimdi bak, C iki H dört elde ettim. Sana C iki H dördün sabit oranı verilmiş mi? Verilmemiş. Sana C iki H dördün içindeki bir tane C ve bir tane H verilmiş değil mi? O zaman formül lazım. Bak, sana C iki H dördün birleşme oranının altıya bir olduğu verilseydi senin hiç bu iki ile dört ile uğraşmana gerek kalmazdı ama sana bir tanesinin kütlesi verilmiş. Dolayısıyla sen bununla uğraşacaksın. iki karbon yirmi dört gram, dört hidrojen dört gram. O zaman yirmi dörde dört birleşme oranı. Yani altıya bir gidiyor, yedi oluşuyor. Sen kaç oluşturmuşsun? seksen dört. Kaç katı? on katı yetmiş, on iki katı seksen dört. O zaman altının on iki katı altmış, on iki, yetmiş iki. birin on iki katı on iki girdi, seksen dört oluştu. yetmiş ikiye on iki harcadın, seksen dört oluşturdun. Bak, bak. Ezberci, ezberci sazanım benim. Gel buraya, gel. Eşit kütle nasıl alınıyor dediğimde hocam küçüğe göre eşit alırız diyen sevgili sazan arkadaşım, ezberlemeyi unut bak. Kafayı kullan, kafayı ya. Allah sana beyin vermiş. Düşün, ezberleme, düşün. Bak sen bir pasta oluşturuyorsun. Bir bileşik oluşturuyorsun. Herhangi bir şey oluşturuyorsun. İki tane malzemen var. C malzemesi, H malzemesi. Birinden yetmiş iki gram, birinden on iki gram kullandın. Ama ben diyorum ki arkadaşım ben gıcık bir bakkalım. Benden farklı miktarda ürün alamazsın. İkisinden de eşit miktarda almak zorundasın. Bak tekrar hayal et. Bir pasta oluşturuyorsun. Un ve şeker lazım ya. Boş ver karbonhidrojeni. Un ve şekeri karıştıracaksın. yetmiş iki gramın on iki gram şekerin lazım. Geliyorsun bana diyorsun ki bakkal efendi bana yetmiş iki gramın on iki gram şeker ver. Ben de diyorum ki hayır tatlım, hayır. Ben sadece eşit miktarda mal satarım. Ya niye böyle? Sana ne ya, sorun çıksın diye.
Sana ne? Yani o kısmını karıştırma. Niye böylesini karıştırma. Mantığını anla. O zaman benden on iki grama on iki gram mı alırsın? yetmiş iki grama yetmiş iki gram mı alırsın? on ikiye on iki alamazsın. yetmiş iki gram lazım zaten sana. Mecburen fazla fazla yetmiş iki yetmiş iki alacaksın. E şekerden fazla elinde kalacak. Aynı mantık. Karbondan yetmiş iki gram, hidrojenden on iki gram kullandın. on ikiye on iki alamazsın. yetmiş ikiye yetmiş iki. Fazla fazla alacaksın. Fazla fazla alacaksın ki elinde fazla kalsın. Önemli değil. yetmiş ikiye yetmiş iki aldın. Karbon bitti. Hidrojenden altmış gram arttı. Karbondan artan yok. Başlangıçta her ikisinden de yetmiş ikişer gram alınmıştır. Cevabımız yalnız üç. Uyandın değil mi? Uyandın, tamam. Hadi tekrar edelim. Devam. Katlı oranlar iki bin on ve iki bin on ikide çıktı dedim ya, hani kimyasal, kimyanın temel yasaları, kimyasal hesaplamalar, tepkime türleri ve mol kavramı, bu dört başlıktan total bir soru çıkıyor. Hani bu yüzden çıkma oranı az. Bir sene yasa çıkmış, bir sene mol çıkmış, bir sene işte kanunlar çıkmış, bir sene hesaplamalar çıkmış. Bu yüzden çok fazla soru yok. Katlı oranları Dalton biliyor. Evet evet. Bulduğum, biz bildiğimiz Dalton yani var ya, Joe, Jack, William, Averell. En küçüğü Joe, en büyüğü Averell. O değil, atom modeli olan. Tamam. İki element arasında birden fazla farklı basit basit formüle sahip bileşik oluşuyorsa bu bileşiklerde elementlerden birinin sabit miktarına karşılık diğerinin miktarları oranı sabittir. Bak, tekrar ediyorum. İki element arasında birden fazla farklı basit formüle sahip bileşik oluşuyorsa bu bileşiklerde elementlerden birinin sabit miktarına karşılık diğerinin miktarları oranı sabittir. Ne yapıyordun bu formülleri? Bu formülleri ezberleme tekniğim vardı. Ne yapıyordun? Beyaz bir A dörde kurşun kalemle yazıyorsun. Bir kavanoza koyup Nisan ayının yağmur suyunu içine döküyorsun. Bu yağmur suyundan yazı silinince o suyu içiyorsun. Bunu ezberlemiş olacaksın. Bunu unutma bak. Bunu sana kimse söylemez. Önemli bir taktik. Yapma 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 öyle bir şey ya. Bunu ezberleme. Bu ne? Bunu ezberlemeye gerek yok. Bunu sana sormaz. İşin mantığı çok basit. Bak, iki tane bileşiğin olacak. Bir. Bu bileşiklerin aynı elementlerden meydana gelecek. Demir, oksijen, demir, oksijen. Bu elementlerden birini sabit alacaksın. iki ile çarptın, bir ile çarptın. F E iki O iki, F E iki O üç oldu. Diğerini oranlayacaksın. Bileşikler arası katlı oran bu. iki bölü üç. Bu oksijenler arası katlı oran. Demirler arası katlı oran sorulsaydı o da üç bölü iki idi. Eğer soru sana bileşikler arası katlı oranı soruyorsa, hiçbir tarif vermemişse, direkt katlı oran nedir diyorsa, bu soruda, bu soruda sana e, iki bölü üçte üç bölü ikiyi aynı şıkka koymaz zaten. Yani şıklarda ya iki bölü üç vardır ya üç bölü iki vardır. üç bölü iki bulursan iki bölü üçü de işaretleyebilirsin. Eğer B şıkkı iki bölü üç, C şıkkı üç bölü iki ise soru sana soruyu şöyle sorar. Birinci bileşikteki demirin ikinci bileşikteki demire katlı oranı nedir? Çaktın değil mi? Yani bir şeye düşeceğin ee, konuyu biliyorsan böyle çelişkiye düşeceğin bir şey sormaz. Anlaştık mı? Ha. İkinci olarak katlı oran kimlerde bulunmaz? Katlı oran kimlerde bulunmaz? Bak.
üç tür element olan, ikiden fazla yani üç, dört, beş katlı oran aranmaz. Farklı elementlerden oluşmuş katlı oran aranmaz. Basit formülü aynı olan bileşikler. N iki O dört, N O iki katlı oran aranmaz. Arkadaşlar inorganik kimyada, daha doğrusu iyonik bileşiklerde basit formülle molekül formülü aynı. İyonik bileşikler hep en sade haliyle yazılıyor. En azından bizim T Y T, A Y T'de karşımıza gelen. Organikte öyle değil ama organikte C iki H dört ile C üç H altı aynı bileşik değil. O zaman bu çok bilinmediği için bunların aynı bileşik olduğu varsayılıyordu. O yüzden bunlarda katlı oran aramıyoruz. Bunlarda bu üç bileşikte katlı, bu üç tip bileşikte katlı oran yok. Hadi o zaman bunlarla ilgili bir iki örnekle çözüp bunu bitirelim. Dediğimiz gibi bunu çok iyi yapamıyorsan ne yapacaksın? Gideceksin, bol bol soru çözeceksin. Konu videosunu baştan sona uzun uzun izleyeceksin. bir. X ile Y elementlerinden oluşan iki farklı bileşikteki X kütleleri şekildeki gibidir. İkinci bileşiğin formülü bak. Bunlar en kolay sorular. Ne yap biliyor musun? bir. Bilmediğini bildiğinin tam katı olacak şekilde büyüt. on dört, yirmi dört. iki. Burada ne olmuşsa X'e burada da aynısını uygula. X iki katına çıkmış. iki katına çıkardım dört. Y altı katına çıkarmış. Y bir de altı katına çıkardım altı. Daha sonra en sade halini yaz. X iki Y üç. Çünkü sana basit formülü soruyor. Gerçek formülü sorması için gerçek bileşik hakkında sana bir şey vermesi lazım. Bileşiğin bir molünde on mol atom vardır dese sen dersin X dört Y altı ya bunda beş mol atom var, bu olmaz. Anladın mı? Bileşiğin bir molünde dört mol X vardır. Hani gerçek bileşik hakkında bir ipucu vermeden sen zaten gerçek formülü, molekül formülünü bulamazsın. Bir soru. beş soru bir konuda. beş soru bir konuyu mutlaka çözün. Alınan, artan, oluşan bileşik. ona on, dört, bu. üç farklı deneyde verilmiş. Hangisi doğrudur? Bu kadar bilgimiz bu kadar. Şimdi ona on Y'den artmadı. X'ten dört arttı. Demek ki X'ten altı girdi. E, X'ten altı, Y'den on girdiyse on altı gram bileşik oluştu. Okey. yirmi yedi, on dört, otuz yedi gram bileşik oluştu. Şimdi bakıyorum. X'ten artmamış. X'in on yedi, yirmi yedisinin tamamı girmiş. O zaman bundan da on dört değil on gram girmiş, otuz yedi olacak. E, on dördün onu girdiyse dört de arttı. Tamam, o da tamam. üçe bakalım, otuz on. E, Y'den artmamış. X'ten artmış ama kaç olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla üç hakkında bir yorum yapamam. A on altıdır, B dörttür. Doğru. C üç ise hemen düşünüyorum. C üç ise X'ten yirmi yedi gram girdi. Y'den on girdi. otuz yedi oluştu. İkinci bileşikle üçüncü bileşik arasında katlı oran yoktur. Evet, o da yirmi yediye on, bu da yirmi yediye on. Katlı oran olmaz. Eğer C üç ise gerçekten katlı oran olmaz. Aferin Sait Hoca, güzel yazmışsın soruyu. Keşke ben beş soru bir konuyu Instagram'dan veya YouTube'dan takip edip bu soruları önce görseydim. Birinci bileşikle ikinci bileşik arasındaki katlı oran. Birinci bileşiği hemen yazıyorum. altıya on. İkincisi de yirmi yediye on. O zaman katlı oran altı bölü yirmi yedi. üç ile sadeleştirirsen iki bölü dokuz veya dokuz bölü ikidir. Of course baby, of course.
Birinci bileşikle üçüncü bileşik arasında katlı oran yoksa, şimdi bir ile iki arasında üç arasında katlı oran yoksa birin birleşme oranı altı bölü on, bunun da altı bölü on olacaktı. E, Y zaten onmuş. O zaman X'ten altı girecek. X'ten otuz vardı. altısı harcandıysa yirmi dörde arttı. Yani şurası yirmi dört olur. E burası altı olur. Burası da on altı olur. A eşittir D'dir. A on altı idi. D de on altı çıktı. Evet, evet o da doğru. Nasıl denk geldi ya? Sait Hoca ne güzel yazıyor. Övünmeyi de sevmem biliyorsunuz. Birinci bileşik x ikiye üç ise ikincisi x y üçtür. Şöyle biraz silelim mi? İşte videoyu geri alır izlersiniz eğer sildiğim yerleri yazamadıysanız. Videonun bu güzelliği var. Bak, birinci bileşik altıya on, x iki y üç. İkinci bileşik yirmi yediye on. Şimdi aynı y'yi aynı tuttum. altıdan yirmi yediye altıyı ikiye bölersem üç, dokuza çarparsam yirmi yedi. X dokuz bölü iki katına çıkmış. Buradaki x'i de dokuz bölü iki katına çıkarırsam dokuz olur. X dokuz y üçten x üç y olur. X y üç diyor. Yanlış demiş. Bu da ah, ah bir tane daha var. Çok tatlı. İşte bu bir soru daha. Bu da yine beş soru bir konudan arkadaşlar. Notlarda yok bu. Bu iki soru, bu iki soru beş soru bir konu serisinin sorusu arkadaşlar. Birinci eğri. Birinci kapta yer alan Y elementi üzerine eklenen X. Şimdi Y üzerine X eklemişim. X'ten üç gram girmiş. Bileşikten on iki gram oluşmuş. E, X'ten üç, bileşik on iki ise Y de dokuz oluyor değil mi? Demek ki birinci kapta dokuz gram Y varmış. Bu birinci kap. Tamam. İkinci eğri ise ikinci kapta yer alan Y elementi üzerine eklenen X. Burada toplam on iki gram bileşik oluşurken altı X harcanmış. Demek ki altı da Y harcanmış. Bunlar farklı bileşik. üçe dokuz, altıya altı. Birincinin birleşme oranı üçe dokuz, biri üç. Birinci bileşik oluştuktan sonra kapta on iki gram madde vardır. Hayır arkadaşlar, on iki gram bileşik vardı. Bak şu arada Y şey X ekledim, bileşik oluşmadı. Birinci grafiğe bak, kırmızı grafiğe. üç ekledim, on iki bileşik var. dört ekledim yine on iki. beş ekledim on iki. Ne oluyor? Y bitti ya, X artıyor. on iki gram bileşikle altı eksi üç, üç gram da Y, toplam on beş gram madde var birinci bileşikte. Bileşiklerin katlı oranı bakın biri üçe dokuz, diğeri altıya altı, yani üçe üç de aynı altıya altı üçe üç, birini sabitleyeceğiz. dokuz bölü üçten üç veya bir bölü üç. Birinci bileşikte altı eksi üç, üç gram X artmıştır. Birincisi x ikiye üç ise diğeri x ikiye. Şimdi bu x iki y üç. Şimdi x aynı, y üçte birine düştü. Evet, o da doğru. Cevabımız B seçeneği.
Ne diyorsunuz? Konu yasaları e, oran orantı biliyorsan zor bir konu değil. Oran orantı biliyorsan. Oran orantı bilmiyorsan e, başka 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 yeterince soru çözmediysen bu video sana faydalı değil. Git e, bir daha bu konunun videolarını baştan izle. Bol bol soru çöz. Tekrar videosu ama yine uzun oldu. Önemli sorular çözdük. Ee, yarın ne var? Yarın mol kavramı var. Yarın inşallah yetiştiririm. Otelde olduğum için bazen gecikiyor. Sabah dokuzda yayınlayamıyorum. Kusura bakmayın. Denemeler de gecikti. Söz verdiğim denemeleri eve döner dönmez hepsini atacağım. Gerekirse iki gün arayla. İşte online deneme altı, yedi, sekiz diye. Ara tatildeki denemeleri yine atacağız. Çözümleri atacağız. Ara tatil bitmeden bunları çözeceğiz. Endişelenmeyin. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.